Merhabalar, Kamu Personel Kamu hoş geldiniz. Devlet Üniversitesi 4B ilan yayınladı. 13 personel alınacak. Lise mezunu kadın erkek adaylar başvuru yapabilirler. Tesisatçı, bahçıvan, aşçı, kasap, teknisyen gibi pozisyonlarda personel alımları var. Hemen pozisyonlara geçiyorum. Teknisyen alımı ortaöğretim kurumlarının inşaat teknolojisi alanı dallarından veya ahşap teknolojisi alanı, ahşap yapı, doğramacılık dalı veya mobilya ve iç mekan tasarımı alanı veya bu bölümlerin birinden mezun olmak ve bir sene tecrübesi olmak. Bu pozisyon için bir erkek personel alınıyor. Ortaöğretim kurumlarının elektrik, elektronik teknolojisi alanı ve dallarından veya endüstriyel otomasyon teknolojileri alanı, endüstriyel elektronik dalından veya endüstriyel otomasyon teknolojileri alanı, endüstriyel kontrol dalından mezun olmak ve bir yıl deneyimli olmak, yine bir erkek personel alınıyor. Ortaöğretim kurumlarının metal teknolojisi alanı ve dallarından mezun olmak, dikişli dikişsiz boruların kaynağı alanlarında en az bir yıl tecrübesi olmak ve belgelemek, bir kişi alınıyor, erkek personel. Bahçıvan alımı, ortaöğretim kurumlarının bahçecilik alanı ve dalları veya tarım teknolojileri alanı ve dalları veya tarım alanı ve dallarından mezun olmak, belirlenen öğrenim mezuniyetine sahip adaylardan tecrübe şartı aranmayacak ya da ortaöğretim kurumlarının herhangi bir alanından mezun olup Milli Eğitim Bakanlığı Mesleki Yeterlilik Kurumu, Üniversite Meslek Edindirme Kursları tarafından düzenlenen bahçıvanlık, peyzaj, bahçe bakımı, peyzaj bahçıvanlığı, park ve bahçe bitkileri yetiştiriciliği, süs bitkileri yetiştirme ve bakımı alanlarından en az birinden sertifika sahibi olmak, düz lise mezunu sertifika sahibi adaydan tecrübe şartı aranmayacak. Ya da lise ve dengi kurumların herhangi bir alanından mezun olup bahçıvanlık için çapalama, budama, çim biçme, çim dikme, bitki ve fidanlara şekil verme, yabani otları temizleme, sulama ve benzeri işlerde en az bir yıl tecrübeli olmak ve belgelemek. Düz lise mezunu ilgili alanda tecrübesi bulunan adaylardan sertifika şartı aranmıyor. 5 kişi alınacak. Kalıp çatı ustası alımı, ortaöğretim kurumlarının inşaat teknolojisi alanı ve dalları ya da ahşap teknolojisi alanı, ahşap yapı doğramacılık dalından mezun olmak ya da ortaöğretim kurumlarının herhangi bir alanından mezun olup belirtilen öğrenim alan ve dallarına uygun sertifika sahibi olmak ya da sertifika yerine ilgili alanlarda en az bir yıl tecrübe sahibi olmak gerekiyor. 2 personel alınıyor. Tesisatçı alımı, ortaöğretim kurumlarının tesisat teknolojisi ve iklimlendirme alanı ve dallarından veya tesisat teknolojisi alanı ve dallarından mezun olmak ya da ortaöğretim kurumlarının herhangi bir alanından mezun olup MEB onaylı doğalgaz ve kalorifer tesisatçılığı ya da soğutma, klima bakım onarım sertifikasına sahip olmak, 2 kişi alınıyor.
Aşçı kasap alımı, yemek üretim alanında mesleğini ifasına engel olacak bulaşıcı veya herhangi bir başka hastalığı bulunmadığını sağlık kurulu raporu ile belgelemek. Ortaöğretim kurumlarının yiyecek içecek hizmetleri alanı aşçılık dalından mezun olup kasaplık alanında en az bir yıl tecrübeye sahip olmak ya da ortaöğretim kurumlarının yiyecek içecek hizmetleri alanı kasaplık dalından mezun olup aşçılık ya da kasaplık alanında en az bir yıl tecrübeye sahip olmak ya da lise ve dengi kurumların herhangi bir alanından mezun olup Halk Eğitim Müdürlükleri ile diğer resmi kurum ve kuruluşlarca düzenlenen kurslarda verilen Milli Eğitim Bakanlığı'nın açık aşçılık mesleği için belirlediği kriterlere uygun aşçılık sertifikası, ustalık belgesi veya dengi sertifikaya sahip olup kasaplık alanında en az bir yıl mesleki tecrübeye sahip olmak gerekiyor. Başvurularda istenen belgeler Dilekçe Üniversitenin web sitesinden alınacak. Nüfus cüzdan fotokopisi, diplomanın okul veya noter onaylı sureti veya e-devletten alınan ve doğrulama kodu, barkod kodu bulunan mezuniyet belgesi, adli sicil kaydı e-devletten alınacak. 2022 KPSS sonuç belgesi, erkek adaylar için askerlik durum belgesi, barkodlu SGK tescil ve hizmet dökümü, sertifika bildirimin gerekli görüldüğü pozisyonlar için pozisyonlara göre sertifika ustalık ya da kalfalık belgesi, ikametgah belgesi, e-devlet kapısı üzerinden tüm hizmet bilgilerini içerir. A4, B5, 4B ve 4C tescil barkodu, SGK tescil ve hizmet dökümü, işyeri ünvan listesi. Aşçı kasap pozisyonuna başvuran adaylar için sağlık yönünden aşçı olarak çalışmasında herhangi bir sakınca yoktur ibaresi içerir rapor ve karar bildirimi gerekiyor. Personel alımını Orta Doğu Teknik Üniversitesi yapıyor. Başvurular 2 Ekim Pazartesi günü 17.30 mesai bitimine kadar Orta Doğu Teknik Üniversitesi Evrak ve Arşiv Müdürlüğü, Üniversiteler Mahallesi, Dumlupınar Bulvarı, No 1 Çankaya, Ankara adresine elden posta ya da kargo yoluyla yapılacak. Haberin linkini açıklamalara bırakıyorum arkadaşlar. Güncel haberlerimize devam ediyoruz. Takipte kalın, hoşça kalın.